Merhabalar arkadaşlar. Hoş geldiniz kanalıma. Ben Serap. Arkadaşlar, dünya mavisiz, insan umutsuz olmaz diyerek sizlerleyim. 2025 yılının ilk gününden ve yurt dışından selamlar, sevgiler gönderiyorum hepinize. Hepinizi çok seviyorum. İnşallah yeni senede hepiniz çiçeklenirsiniz çiçeklerim. Hepiniz ayrı ayrı benim için çok değerlisiniz. Yeni yıl gönlünüzden, yüreğinizden ne dileğiniz, ne istediğiniz varsa, kime kavuşmak istiyorsanız inşallah sizi ona acil bir şekilde kavuştursun. Hem Rabbim hem de yeni gelen günler, yeni gelen seneler. Çünkü gerçekten dünya mavisiz olmuyor. Nereye gidersek gidelim ama insan da umutsuz olmuyor. Lütfen umudunuzu da hiçbir zaman kaybetmeyin. Şimdi yeni yılın ilk gününden imkanlarım el verdiğince <laughs> aklınızdaki kişiye 5 soru 5 cevabı çok çok seviyorsunuz. Bunu biliyorum. Ben de dedim ki böyle çiçeklerimi yalnız bırakmayayım. 5 soru 5 cevapla yeni yıl sabahına merhaba diyelim dedim. Hadi gelin yeni yılın ilk gününde 2025 yılının aklınızdaki kişiye soralım, sorgulayalım. Nasılmış, derdi neymiş? <laughs> Hep birlikte bir öğrenelim. Arkadaşlar benden bireysel danışmanlık almak isterseniz de tarot danışmanlığı 500 TL, bilginiz olsun. Telefonda konuşarak bakıyorum, yapıyorum bakımımı. Sohbet ediyoruz, muhabbet ediyoruz, sorularınızı soruyorsunuz. Keyifle sorularınızın cevabını alarak da kapatıyorsunuz, bilginiz olsun. Eğer benden bireysel danışmanlık almak isterseniz de 553 067 27 62 numaralı WhatsApp hattından randevularınızı oluşturabilirsiniz. Hadi gelin bakalım. Sevgili aklımdaki kişi 2025 yılının ilk gününde nasılsın diyelim. Şöyle bir başlayalım. Arkadaşlar aklınızdaki kişi şöyle alayım ki görün. Sabır ve dua enerjisi içerisinde ve ne olursa olsun arkamı dönmek zorunda hissediyorum diyor. Ama senden uzaklaştıkça sana daha çok yaklaşıyorum. Senden uzaklaştıkça daha böyle kadersel bağın oluşmasını istiyorum diyen bir aklınızdaki kişi var. Kendini çok da iyi hissetmiyor. Eyleme çok yatkın ama acemi bir eylem isteği bu. Acemi bir eyleme yatkınlık bu diyebilirim. Şöyle bir şey söyleyeceğim size. Bir vade, birinci ayın içinde, bir hafta içinde ya da belki bir gün bir saat içerisinde aklınızdaki kişi size küçük bir eylem yapacak, haberiniz olsun. Peki sevgili aklımdaki kişi, söyle bakalım benimle ilgili düşüncelerin neler diyelim.
Arkadaşlar kesinlikle zafer kazanmak istiyor, galibiyet istiyor aklınızdaki kişi. Size kavuşmak, sizinle olmak, sizinle birlikteliğine devam etmek istiyor. Yerinde sağlam, çok sabit. Düşüncelerinin içerisinde kızgınlık da var. Seviyorum duygusu da var, düşüncesi de var. Kendisine göre ilk fırsatı yakalayacak ve hatta biraz önce dedik ya bir vade içerisinde diye, aklınızdaki kişi kendine göre bir fırsat yakalayacak ve size tamamen adım atacak, bilginiz olsun. Peki sevgili aklımdaki kişi, hadi söyle bakalım. Duyguların neler diyelim. <laughs> İlk kartın seviyorum, özlüyorum, istiyorum ve arzuluyorum olarak gelmesi nasıl? <laughs> Çiçeklerim. Arkadaşlar aklınızdaki kişi sizi gerçekten çok seviyor, özlüyor, istiyor ve arzuluyor. Ama mantığıyla duygular arasında çok savaşıyor. Çünkü sizinle tartışmaları ya çok oluyor ya da son bu olumsuzlukların öncesinde yüksek bir tartışma yaşamışsınız ve orada bir yarım kalmışlık, bir eksik kalmışlık var. Yani sevse de istese de gelemiyorum çünkü kafam karışıyor, mantığım duygularımın önüne geçiyor diyor ama kesinlikle yine eylem var. Peki 2025 yılı bizim olacak diyebilir miyiz sevgili aklımdaki kişi? Arkadaşlar özellikle de aklınızdaki kişiyle evlenme düşüncesi varsa, evlenme yolu içerisindeyseniz ve böyle bir aranızda söz, nişan gibi durumlar varsa mutlaka ki 2025 yılının içinde size bir yuva kurma var. Öncelikle onu söyleyeyim. Onun dışına dönüp baktığımız zaman aklınızdaki kişi aranızdaki yıkımı önce doğrultması lazım. Önce bir şeyleri doğrultmam lazım. Yani senin gönlünü almam lazım ve bunun için de kararlar almam lazım. Net kararlar lazım bize diyen bir aklınızdaki kişi var. Ama bu sefer eğer eylem gösterirse net kararlarla geliyor. Bilginiz olsun ki eylem gösterecek olarak da görünüyor. Peki sevgili aklımdaki kişi, hadi söyle bakalım bana. Bensiz nasılsın diyelim. Çok muhakeme yapıyorum, çok düşünüyorum, sana çok aşığım. Kafam karışık, duygularım karışık, ruhum karışık. İçinden ayıkladığım tek nokta var. O da sana aşığım diyen bir aklınızdaki kişi var, bilginiz olsun. Bensiz nasılsın dediğimiz noktada düşünce döngüsü çok fazlasıyla görünüyor. Bilginiz olsun çiçeklerim. Peki sevgili aklımdaki kişi. 5 soruyu sorduk, cevabımızı da aldık. Hadi gelelim sevgili arkadaşlar. Ben ne yapmalıyım kısmına. Şöyle bir 4 tane kağıt alalım.
Arkadaşlar, öncelikle birinci kartı seçenler için mesaj şunu gösteriyor. Ben ne yapmalıyım kısmında. Kendine hayatı cehennem etmişsin. Cehennem kapıları açıkmış gibi hissediyorsun ve oradan hiçbir yolu dönmeyeceğini, hiçbir yola yönelemeyeceğini düşünüyorsun. Bu düşünceden çık diyor. İkinci kart ise cinsellik. Özlediğini, istediğini, arzuladığını kesinlikle karşı tarafa belli et. Cinsel arzularını bastırmaktan vazgeç diyor. Üçüncü kartım ise şunu söylüyor sevgili arkadaşlar. Etrafındaki açgözlü kişilere dikkat et. Sırrını bir başkasına kesinlikle verme mesajı var. Ve dördüncü kartımızda diyor ki vicdanının ardından git, git ama giderken yine de seçici git. Vicdanın seni ezdirmeye izin vermesin diyor. Bilginiz olsun. Aldım, kabul ettim. Sizlere de şifa olmasını diliyorum. Yeni yılın tüm güzellikleri sizlerin olsun. Görüşmek üzere. Tüm hayallerinizin hayatınız olması dileğiyle.